Herkese merhaba, kanalıma videoma hoş geldiniz. Ben Ela, bu benim ilk videom. Size Instagram'dan sormuştum en çok ne videosu istiyorsunuz diye. Çoğunuz oda turu dediği için oda turu çekeceğim. Hadi başlayalım. Hemen kapımın yanında komodinim var. Komodinim yanında hemen yatağım var. Şöyle göstereyim. Yatağımın yanında çalışma masam var. Şöyle şu üst rafı göstereceğim. Şurada da mezuniyet fotoğrafım var. Sonra burada pencerem var, kalorifer var. Şimdi dolabımı göstereceğim. Burada dolabım var. Şimdi bunu göstereceğim. Şöyle yani tam boydan göstereyim dedim. Burada şifonyerim var. Şimdi size o rafı göstereceğim. Rafın üstü şu şekilde. Buradan üstten başlayayım. Burada şöyle bir mavi yapay çiçek var. Sonra burada kozalaklar var. Üç tane mavi, kırmızı ve yeşil. Bu üç kozalağı ben boyadım. Ben toplamıştım annem beraber. Sonra burada gül ışığı var. Şimdi bunu yakacağım. Şöyle böyle renk değiştiriyor. Bunu arkadaşım almıştı bana. Şu şekilde. Sonra böyle burada bir cam kavanoz içinde taşlar var. Sonra altına böyle mumlarım var. Bu kalpli mumu ben yaptım. Böyle içine sim döktüm, böyle kırmızı sim. Mumlarımı eritip yaptım. Sonra da kavanozda mum var. Şimdi bunu göstereceğim. Şöyle göstereyim. Bunu da ben yaptım eritip. Sonra da şöyle bir tane daha mumum var. Orada E harfi var ve şurada kaktüs mum var. Normalde hepsi kaktüstü ama hepsi eridiği için bunları yaptım. Arkadaşlar odam bu kadardı. Videom bitti. Sizin istediğiniz bugün video çektim oda turunu. Umarım beğenmişsinizdir. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Yorumlara istediğiniz videoları ve sorularınızı yazabilirsiniz. Yakında soru cevap çekeceğim Instagram'dan. Anket yapacağım. Buraya Instagram hesaplarımı bırakıyorum. Takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz.